Öneri üzerinde söz isteyen Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Konya Milletvekilimiz Sayın Orhan Erdem. Süremiz üç dakika Sayın Erdem.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. C H P grup önerisi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Öncelikle Amerikan New York Times gazetesinde çıkan bir yazıyla ilgili gündemde artan bir söyleme buradan rakamlarla cevap vermek istiyorum. Bu haberde iki yüz elli bin Türk'ün ülkeden göçü ifade edilmekte. Bir kere bu sayının doğrusu yüz on üç bin üç yüz yirmi altı kişi. Bununla birlikte Türkiye'ye yurt dışından göç eden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sayısı yüz bir bin yedi yüz yetmiş iki. Yurt dışına verilen net göç sayısı on bir bin beş yüz elli dört. Bu haberdeki ifadeler, ne yazık ki haber kaynağı da bunu düzelteceğini umuyoruz. TÜİK'ten alınmış ancak doğru verilmemiştir. Hepimiz biliyoruz, İstatistikte rakamlar yalan söylemez, İnsanlar rakamları yalan söyleyecek hale çevirir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ben gerçek rakamları verdim.
Karşılıklı olmasın değerli arkadaşlarım. Sayın Erdem, siz genel kurula hitap edin.
Bu konuda Cumhurbaşkanlığı sistemiyle yüz günlük, ilk yüz günlük programda TÜBİTAK ile Uluslararası Lider Araştırmaları Programı hazırlanmış. on beş Aralık'ta başlayan bu süreç on beş iki Şubat ayına iki bin on dokuzuna kadar devam ediyor. Bu ne getiriyor? Tersine beyin göçü açısından yurt dışından ülkemize gelecek, e, akademisyenlere, araştırmacılara ilk etapta bir milyona varan araştırmacı desteği, aylık yirmi dört bin burs, aile yardımı, sayfalarca haklar oluşturan bir yeni, e, lider araştırmaları programı da başlatıldı. Bunun dışında ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda altı yıl aşkın bakan yardımcılığı yaptım. Bu göç olarak ifade edilen şeyin bir kısmını ülkemiz kendisi de sağlıyor. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı bin dört yüz on altı sayılı kanunla her yıl bin kişiyi yurt dışına iki yıllık, üç yıllık doktora, post doktora gönderiyor. YÖK gönderiyor.
Yine TÜBİTAK gönderiyor, üniversiteler gönderiyor. AK Parti ile birlikte zaten bu konuda bir hareketlilik yaratıldı. Bu göçün gidip kalan bir göç değil, aksine birçoğu orada eğitimini
Sayın Erdem bir dakika ilave edelim.
dönen kişilerden olduğunu da ifade etmek isterim. Böyle olmasa iki bin iki yılında bu ülkenin en önemli sanayisi, savunma sanayinin yüzde sekseni yabancı iken bugün bu oran yüzde otuz beşlere düşürülebilir miydi? Şu anda yüzde altmış beş yerli üretim yapıyoruz. Yine birçok alanda, e, ülkemizin yetişmiş insanları önemli konularda başarılara imza atıyor. Ben kısacası bu konuda bir önergeye gerek kalmadan ülkemizin ilgili birimlerinin bu konuya gerekli katkıyı, desteği verdiğini ifade etmek istiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.